Merhaba sevgili çocuklar. dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersimizde ışık kirliliği hakkında konuşacağız. Bunu yaparken ışık kirliliğinin nedenlerini, ışık kirliliğinin doğal hayata ve gök cisimlerinin gözlenmesine olan etkilerini ve ışık kirliliğini azaltmaya yönelik çözümlerin neler olabileceğini öğreneceğiz. Çocuklar, önümüzü görebilmemiz için ya da etrafı görebilmemiz için ışığa ihtiyacımız vardır. Bu ihtiyacımızı gidermek adına güneşi kullanıyoruz. Ancak güneş her zaman bizimle birlikte olmuyor. Güneş geceleyin yok olarak ışığımızı kesiyor. Karanlıkta önümüzü görebilmek adına yapay ışıklar kullanıyoruz. Bu durum bazı sorunları karşımıza çıkarabiliyor. Işık kirliliği de karşımıza çıkan bu sorunlardandır. Belirli bir işin yapılabilmesi için gereken aydınlatma miktarını aşan ışığa ve ışığın istenilmeyen bölgelere düşmesine ışık kirliliği denir. Işık kirliliğinin nedenleri. Işık kirliliği ışığın yanlış yönde, yanlış miktarda ve yanlış yerde kullanılması sonucu oluşur. Şimdi gelelim ışık kirliliğinin nedenleri nelermiş? Bunların üzerine konuşalım. Resimde gördüğünüz gibi park, bahçe ve spor alanlarının aydınlatılması için gereğinden fazla ışık kullanmak. Gözü rahatsız eden bir ışık var değil mi? Bu bir ışık kirliliğine neden oluyor. Ya da binaların iç aydınlatmalarından dışarı taşan ışıklar. Bakın eşya o kadar parlak ki binanın içindeki ışık, biz eşyaları bile doğru düzgün göremiyoruz neredeyse. Gözümüzü kamaştıran bir ışık söz konusu. Ya da ışıklı reklam ve ilan panolarının fazla olması. Bakın gözü rahatsız eden bir ışık söz konusu. Turistik mekanların dış cephe aydınlatmaları. Gördüğünüz gibi yine çok fazla olan ışık. Gereğinden fazla kullanılmış olan ışık. Ya da sosyal yaşamın gece devam etmesi. Görüyorsunuz çocuklar, etraftaki ışık ne oluyor? Bütün işte dükkanların, mekanların etrafı ışıklarla süslendiği için rahatsız edici bir ışık söz konusu. Çocuklar, geceleri yıldızlar sakin bir kasabada net olarak görülürken şehirlerde ise neredeyse hiç görünmez. Bu durum gök bilimcileri olumsuz etkiler. Işık kirliliğinin e, olumsuz etkilerinden bir tanesi budur aslında. Bu yüzden gözlem evleri ışıktan etkilenmemeleri için şehir dışında yüksek bölgelere kurulur. Antalya'daki Ulusal Gözlem Evi iki bin beş yüz metre yükseklikteki Bey Dağları'nda bulunur. Işık kirliliğinden etkilenmeden gözlem yapabilmek için.
Sokak lambalarının havayı ya da yan taraflarındaki gereksiz alanları aydınlatması gibi yanlış aydınlatma tercihleri ışık kirliliğine neden olur. Sokak lambaları aşağı doğru yönlendirilmiş olmalı ve sadece sokağı aydınlatmalıdır. Bakın, doğru aydınlatmada sadece sokak aydınlanırken yanlış aydınlatmada gökyüzüne yansıyan, diğer resimde gökyüzüne yansıyan bir aydınlatma var ve bu da ışık kirliliğine neden oluyor. Işık kirliliği sadece çevrenin görünümüne zarar vermez. Doğal yaşamı ve birçok canlıyı da olumsuz etkiler. Örneğin göçmen kuşlar yönlerini yıldızlara göre bulurlar. Işık kirliliği olan yerlerde yönlerini şaşırırlar. Kuşlar ve böcekler aydınlatılmış yüzeylere, yüzeylere çarparak ölebilirler. Bunun dışında deniz kaplumbağaları yumurtadan çıktıklarında ışık kirliliği olan yerlerde denize doğru değil de ters yöne, yani ışığın olduğu yöne hareket ederler ve hayatta kalma şansları azalır. Yanlış ve gereğinden fazla yapılan aydınlatmalar ışık kirliliğine sebep olmanın yanı sıra aile bütçesine ve ekonomiye de zarar vermekte. Işık üretmek için enerji tüketilir çocuklar. Tüketilen enerji de kaynakların azalmasına neden olur. Çünkü ışık üretilirken kömür, petrol ve su gibi doğal kaynaklar kullanılmaktadır. Bunun sonucunda da başka ülkelerden elektrik satın almak zorunda kalırız. Yapacağımız basit önlemlerle hem ışık kirliliğinin azaltılmasını sağlayabilir hem de büyük miktarlarda enerji tasarrufu sağlayabiliriz. Bunun için ışıklandırmayı doğru yönde yapmalıyız. Yine bir e, stat ışığı ve şehir ışığı aydınlatması. Stadyumun aydınlatması doğru. Sadece istenilen alanı aydınlatırken bakın e, yanlış aydınlatmada gökyüzünün aydınlatılması söz konusu. Yani biz ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Yalnızca aydınlatılması gereken yerleri aydınlatmalıyız ki ışıktan tasarruf edelim ve kirliliği engelleyelim. Dış ortamlardaki lambaların ışığı yere bakacak şekilde aydınlat, ayarlanmalı. Işık gökyüzünü aydınlatmamalıdır. Gece belirli saatlerde sokak lambaları kapatılmalıdır. Bakın burada yine örnek aydınlatmalar. Ee, en baştaki görüyorsunuz. Şöyle geçelim. Çok kötü. Yani bütün e, yukarı alanı aydınlatırken benim yanımdaki e, en doğru aydınlatma şekli sadece bizim ihtiyacımız olan alanı aydınlatması söz konusu.
Işık aydınlatma yaparken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ışık kirliliğinde. Bunun dışında evde odaların ışıklarını yalnızca enerji gerektiği zaman açmalıyız. Bütün odaların lambalarını değil de sadece bizim ihtiyacımız olan yerin lambasını açarak ışık kirliliğini de engellemiş oluruz. Aynı zamanda elektrikten de tasarruf sağlamış oluruz. Bir diğer dikkat edeceğimiz konu ise klasik ampuller yerine ekonomik enerji tasarruflu lambaları tercih etmeliyiz. Çocuklar, A B D'nin yani Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok eyaletinde ve İspanya, Almanya, İngiltere, İtalya, Fransa gibi ülkelerde ışık kirliliğini önlemek için mücadele başlatılmıştır. Işık kirliliğini önlemeye yönelik yasalar çıkarılmıştır. Işık kirliliği engellenerek hem tasarruf sağlamakta bu ülkeler hem de kendi giderlerine, aile giderlerine katkıda bulunmaktadır. Şimdi gelelim, bir etkinliğimiz var. Evet, boşluk doldurma yapacağız birlikte. Yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış zamanda ve yanlış yönde ışık kullanılmasına biz ne diyoruz? Işık kirliliği diyoruz değil mi? Işık kirliliğinden dolayı nokta nokta kuşlar yönlerini ne yaparlar? Şaşırırlar. Göçmen kuşlar yönlerini şaşırırlar. Işık kirliliğinden dolayı yumurtadan çıkan yavru kaplumbağalar, bir diğer adıyla karette karattelar, denize ulaşamazlar ve yaşamları tehlikeye girer. Sokak ve cadde aydınlatmalarında kullanılan ışık aydınlatılacak bölgeyi doğru ne yapılmalı çocuklar? Yönlendirilmeli ki ışık kirliliği olmasın, elektrikten, enerjiden tasarruf sağlansın. Evet çocuklar, ışık kirliliği ile ilgili size anlatacaklarım bu kadar. Siz de evinizdeki ışıkları kullanırken, enerjiyi kullanırken dikkatli kullanmaya özen gösterin. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık ve sevgiyle kalın.